Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında kendi sahasında Beşiktaş ile 1-1 berabere kalarak milli araya lider pozisyonda girdi. Milli futbolcular ülkelerinin takım kamplarına katılırken diğer oyuncular için 4 gün izin hakkı tanındı. Erken döndüler. Mauro Icardi ve Leroy Sané'ye cumartesi gününe kadar izin verilmesine rağmen erken döndüler. Icardi, Perşembe günü, Sane de Cuma günü döndü. Icardi'nin 4 günlük Madrid tatilinde de devamlı olarak çalıştığı aktarıldı. Ayrılık iddiası, öte yandan Mauro Icardi'nin takımda yedek pozisyonunda olmaktan şikayetçi olduğu iddia ediliyordu. Arjantinli oyuncunun ayrılığa da sıcak baktığı yine söylenen iddialar arasındaydı. Icardi, yoğun çalışarak iddiaları arkada bırakırken, Galatasaray için elinden geleni de yapacağını taraftara göstermiş oldu.